İnsanların %90'ı bu özellikleri hiç ayarlamadan arabalarını hurdaya gönderiyor. Bu gerçekten büyük bir kayıp. Öncelikle arabayı çalıştırmaya başlayalım. Geri vitese geçin. Son olarak dikiz aynasını ayarlayın ve aşağı doğru çevirin. Bu yola geri vitese geçtiğinizde arka görüş aynası otomatik olarak aşağıya eğilecek ve böylece lastiklerin çizilmesini önleyecek. İkincisi, merkez konsoldaki araçlara tıklayın. Sol alt köşede ayarları bulun. Açma ve kapamayı bulun. Son olarak uygun açma maddesini bulun. Ardından tüm pencereleri seçin. Daha sonra kilit düğmesini basılı tutun. Tüm pencereler otomatik olarak yükselecektir. Üçüncü olarak açma ve kapama sayfasında bu kilit açma kapılarını bulun. Tüm kapıları bireysel kapılara indirin. Gelecekte kilit açma düğmesine bastığımızda sadece ana araba kapısı açılabilir. Diğer kapılar açılamaz. Bu suçluların arabaya diğer kapılardan girmesini önleyecektir. Son olarak kapı ve pencere düğmelerini yukarı çekelim. Çekmeye devam edin. Ardından tek düğmeyle pencere yukarı fonksiyonu ayarlanınca pencere düğmesini yukarı çektiğimizde pencereler otomatik olarak yükselecek. Aynı zamanda da anti-pinch fonksiyonu açılabilir. Öğrendiniz mi? Beni takip edin. Ana sayfamda 1000 otomobil bilgisi var.